Engin Ardıç. Lümpen laftan anlamaz. Sık sık görüyoruz onları. Kısacık, saç, ense ve kulak üstü sıfırlanmak üzere, önde kakül, pis sakal, sarkık kolsuz fanila, uzun paçalı şort, ayakta terlik. Yaz ya da kış fark etmiyor. Bir aya da kebap göbeği. Elinde ya tabanca, ya bıçak, ya demir çubuk. Beyzbol sopası ucuz ama pek yaygın değil. Ya tanımıyorlar, ya pahalı sanıyorlar. Saldırıyorlar. Bunlar çulsuz olanları. Bir de zenginleri var. Arabayla drift atanlar, kaldırımda kadın ezenler. Toplumda çok ağır basıyorlar. İstanbul deyince artık akla gelen semtlerde Esenyurt, Bağcılar, Avcılar falan oldu. Maçka, Şişli, Kadıköy bile duyulmuyor. 17 gün boyunca yasakları nasıl çiğneyeceklerini de her akşam televizyonda ibretle izleyeceğiz. Televizyon bülteninde maşallah bir siyasi haberler bölümü var, bir de lumpen haberleri, cinayetler, adam şişlemeler, sopayla dövmeler, tekme tokat girişmeler o bölümde. Gazetelerde lumpen zevkine göre düzenleniyor. Kim kime yelken açtı? Bunları izleyenler de hadi orta halli lumpenler olsun. Bodrum'da toplam 60 adet yoğun bakım yatağı varmış. Bodrum Belediyesi gelmeyin diye neredeyse yalvarıyor. İstanbul'da trafik kilitlendi. Otogarlarda biletler tükendi. Ek seferler kondu. Bayram göçü gibi. Bayram zayiatı gibi ölü ve yaralı sayısını da izleriz. Bakalım kaç yüz kişi koronadan, kaç yüz kişi de trafik kazasından gider. Peki kendi arabasıyla gidenler, gittikleri yerde arabayı nasıl çıkaracaklar trafiğe? İstanbul'da kuyruğa girip can havliyle depo dolduranlar, o depodaki benzini nasıl ve nerede yakacaklar? Memleketine gidenler virüsü taşımayacaklar mı? Bilim insanları, yani bilim adamları, bilim kadınları ve bilim şeyleri. Bu bir tatil değildir diye bağırıyorlar. Hayır, bu bahar bir türlü ısınmak bilmeyen İstanbul'dan kaçacaklar. Şimdiden denize girecekler. Deniz henüz buz gibi ama zararı yok. Ya da havuza. Havuzlu yazlık evin tam kapanma boyunca kirası 80 bin papel. 3 haftalığına. Mangal yapacaklar, parti verecekler. Böylece hükümeti kandırmış sayacaklar kendilerini. Ama virüsü kandıramayacaklar. Bir kısmı ölecek, bir kısmı başkalarının ölümüne yol açacak. Gittikleri yerde değil, dönünce korona tablosu düşer gibi olacak. Yeniden yükselecek. Arkasından tam kapanma olmayan bir tam kapanma daha gelecek. Muhalif basın bir tam kapanma isteriz diye yaygara edecek, bir dönecek kapanma olamıyor diye. Bundan bir yıl kadar önce virüsü Çin'den Tayyip getirdi yazan Teres bile çıkmıştı.